Biz hikayelerle büyümüş bir toplumuz. Hikayelerin bizim hayatımızda çok büyük yeri var. Yani bir tecrübe yaşadığımızda, anlatılmış bir hikayeyle onu bağdaştırdığımızda ömrümüz boyunca aklımıza mıh gibi çakılır. Tolstoy'un en sevdiğim taraflarından bir tanesi, vermek istediği konuyu öyle güzel hikayeleştiriyor ki insanın aklından çıkmıyor. Gerçekten kalemi çok kuvvetli, dünyaca ünlü yazarlardan bir tanesi. İnsan Ne ile Yaşar demiş bu sefer. O kadar kıymetli bir kitap ki her girdiği konuyu, her anlatmak istediği meseleyi o kadar güzel hikayeleştirmiş ki acaba insan ne ile yaşar diye bize her sayfasında düşündürtüyor. İnsan ne ile yaşar? Ekmekle yaşar, suyla yaşar, sevgiyle yaşar, huzurla yaşar, tecrübeyle yaşar, zorluklarla yaşar. Bütün parametreleri göz önünde bulundurmamız lazım kitapla ilgili. Bu parametreleri en güzel şekilde hikayeleştirip bize yansıtması bizim için çok kıymetli. Tolstoy yazdığı hikayelerle insanlık sorunlarını edebi bir kurgu içerisine alıp insanlara aktarmaya gayret ediyor. Her satırı okurken hayal dünyanızda capcanlı yaşıyorsunuz. Sanki oradaymışsınız gibi, bir ders alıyormuş gibi. Özellikle bu kitapta insana çok toprak gerekir mi kısmı beni çok etkiledi. Orada verilen mücadele, biraz daha fazla, biraz daha fazla, biraz daha fazla dedikten sonra düşülen çukur bize o kadar çok şey anlatıyor ki insan fıtratı gereği her zaman daha fazlasını ister. Daha fazlasını istememek için nefsini törpülemesi gerekir. Nefis terbiyesine dayanan bir hayat yaşayan insan ne kadar fazla olursa olsun doymuşluğunu çevresine, insanlara muhakkak yansıtır. Burada bizim düşünmemiz gereken şey, acaba biz yaşadığımız tecrübeleri bizden sonra gelenlere nasıl aktarıyoruz veya bizden önce gelmişlerden tecrübelerini dinleyip onları anlayabiliyor muyuz? Genç neslin 20-35 yaş arası, hatta bunu 25-35 olarak da daraltabiliriz. Bu neslin öyle güzel bir köprü inşa etmesi, öyle güzel bir köprü olması lazım ki hem bizden önce gelenleri hem de bizden sonra gelenleri anlayıp aradaki köprüyü oluşturup bütün iletişim sıkıntısını yok etmemiz lazım. Bu kitaplar öyle kitaplar. Hikayeleriyle bizim hayatımıza çok büyük katkılar sunan kitaplar. Bu kadar kısacık bir kitapta 5 tane hikayeyle sanki 10 tane insanın yaşadığı tecrübeyi bize aktarmayı başarmış aslında Tolstoy. Bizim önce bunu idrak etmemiz lazım. Ne olursa olsun belki 100 yıl önce yazılmış, 150 yıl, 200 yıl önce yazılmış kitaplar sanki bugünün sorunlarına sesleniyormuş, bugünün sorunlarına çözüm bulmak için yazılmış gibi bize etki edebilir. Bu da tarihin tekerrürden ibaret olması anlamına gelir. Bizim bugün yaşadığımız sıkıntılar, gençlikte gördüğümüz problemler, çevremizde yaşanan sıkıntılar aslında daha önce de yaşandı. Sadece tecrübe edilen şeyler tekrar tekrar tecrübe edilmek durumunda kaldı. Halbuki tecrübe edilen şey tecrübe edilmez demiş, bitirmiş olayım. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar'ını. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.